Merhaba, Aytuğ ben. Burası Şampiyonlar Ligi gibi. Hangi programcıya baksam biyografisi sayfalar uzunluğunda. Ömer Aygün mesela Rimbaud gibi çok zor bir şairi çevirmiş ya da Sartre, Camus'u, Baudelaire gibi yazarları Fransızcadan okuyabilen bir deha. Yalın Alpay ve Erkan Bey Boğaziçi'nden, Ali desen Harvard'da, İlker Canikligil zaten İlker Canikligil. Bense ÖSS'de barajı bile zor geçmiştim. Yani benim girdiğim sene ismi ÖSS'ydi en azından. Ama kitaplarla aram iyidir. Hatta sadece kitaplarla aram iyidir ve bu yüzden burada size korkunç derecede sıkıcı bir şeyden bahsedeceğim. Kitaplardan, edebiyattan falan söz edeceğim. Bu kravatı da bu işi ne kadar ciddiye aldığımı göstermek için taktım ve çok pişmanım. İlk konu başlığını cinselliğe giriş 101 olarak seçtim. Çünkü Freud'a göre hayatta iki temel dürtü vardır. Yaşam ve ölüm dürtüsü. Yaşam enerjisi dediği şey libidodur. Libido ise Türk Dil Kurumu'na göre insan davranışlarının temelini oluşturan cinsel içgüdüdür. Bu yüzden Maslow'un o meşhur piramidinde, ihtiyaçlar hiyerarşisinde cinsellik ilk basamakta. Yani o yemek, içmek ve barınmak kadar temel bir ihtiyaç. Peki yazarların ve düşünürlerin cinselliğe yükledikleri anlamlar neler ve birbirlerinden nasıl ayrılıyor, ona bir bakalım. Schopenhauer'la başlayacak olursak pek de romantik bir adam değil. Onun gözünde aşk bir yanılsamadan ibaret. Çünkü aşkta ve evliliklerde diyor, gerçek maksat üretilecek çocuktur. Üretilecek. Sonra sırtını evrime yaslıyor ve diyor ki erkekler dolgun göğüslü kadınlardan hoşlanır. Çünkü dolgun göğüsler çocuğa bolca besin temin edilmesine aracı olur. Peki neden çoğu erkek için geniş bir kalça daha cezbedicidir? Ona da diyor ki çünkü geniş ve dolgun kalçalar bir kadının rahat doğum yapabileceğini gösterir. Şimdi bir de kadınların gözünden bakalım. Schopenhauer'a göre kadınlar erkeklerde yüz güzelliğinden çok güçlü bir kemik yapısı, geniş omuzlar ya da böyle cesaret gibi özellikler arıyor. Bir düşünelim, eskiden avcı toplayıcı toplumlarda adam ne yapıyordu? Gidip en büyük hayvanı avlıyor, sonra ortamdaki en güzel kızı kapıyordu, değil mi? Tabii artık başarının başka birçok kıstası var ama bazı şeyler de pek de değişmiyor sanki. Mesela insanlar kendilerinde olmayan özelliklere sahip kişileri sevmeye daha meyillidir. Örneğin kısa boylu erkekler uzun boylu kadınlardan daha çok hoşlanır. Çünkü kısa boylu bir erkek uzun boylu bir kadından çocuk yaparsa ne olur? Kendi zayıflığını, kendi eksikliğini biraz olsun bastırabilmiş olur. Dolayısıyla Schopenhauer mekanik düşünen eski kafalı bir adam. Ama bundan 230 sene önce doğduğunu düşünecek olursak çok da şaşırmamak lazım. Ancak gene de Cinsel Aşkın Metafiziği kitabı epey ilginç ve okunasıdır. Teorilerine katılmasanız bile en azından kayıtsız kalmayın derim.
Schopenhauer'dan yaklaşık 100 sene sonra doğan Freud, cinselliğin sadece üreme amaçlı bir eylem olmadığı görüşündeydi. Çünkü insan bu kadar mekanik bir canlı değildi ve göründüğünden çok daha karmaşık bir yapıya sahipti. Derken onun gözde öğrencisi Theodor Reik, Aşk ve Şehvet Üzerine diye bir kitap yazdı. Bu kitabı önemseme sebebim adından da anlaşılacağı üzere aşk ve şehvet kavramlarının ayrı ayrı, birbirinden bağımsız bir şekilde ele alınması. Reik cinsel dürtü diyor. Zevk ve doygunluk peşindedir. Oysa sevgi neşe ve mutluluk arar. Seks ayrım yapmaz. Bir kadın ya da bir erkek ister. Oysa sevgi mutlaka seçim yapar. Şu kadını ya da şu erkeği ister ve sevgi nesnesi olarak dönüp başkasına bakmaz. Sevgi nesnesi olarak dönüp başkasına bakmaz. Bu çok önemli bir cümle. Ama gene de bu başkalarını asla arzulamayacağı anlamına gelmez. Bu noktada acı ya da sevimsiz de olsa gerçeği söylemek isterim. Örneğin ben bir kadına çok aşıkken ve onunla gerçekten çok güzel de bir ilişkim varken nadiren de olsa başka kadınları da arzuladığımı hatırlıyorum.
Bu durum kadınlar için de geçerli biliyorsun değil mi?
Olabilir canım, erkekler diye genellemiyor zaten.
Bu durum benim için geçerli değil örneğin. Bu çağın belki de en büyük problemi bu zaten. İhtimaller o kadar çok ve ulaşılabilir ki neden biriyle yetineyim kafasındasınız hepiniz. Sonra senin gibi böyle iki alıntı yapıyorlar. Aşk diyorsun da bir de şehvet var güzelim. Bunları karıştırmayalım diyorsunuz. Ya o sadece böyle peşinden sürüklendiğimiz bir dürtü bizim. Bu durumda bizim hayvandan ne farkımız kalıyor?
Tamam mı? İnsan zaten düşünen bir hayvan. İlkel olduğumuz nokta Schopenhauer'un anlattığı kısım. Yani gen bencil ve çok da sevgi aramıyor. Onun için geniş omuzlar ya da geniş bir kalça yeterli. Ama başka birini sevebildiğimiz noktada da düşünen bir hayvana geçiyoruz.
Yani seni seviyorum deyip sakın yarın öbür gün beni aldatıp bana bu bahanelerle gelme, kurtarmaz.
Kendisi bu arada kız arkadaşım Seçil. Normalde ilk bölümüm olduğu için bana destek olmaya gelmişti ama o yüzden bu anlattıklarımı bilin ama evde denemeyin. Biraz da edebiyatçılara kulak verelim artık. Çok sevdiğim Milan Kundera, Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğinde şöyle yazmıştı. Biriyle sevişmek ya da biriyle uyumak iki ayrı tutkudur. Çünkü aşk çiftleşme arzusunda, yani sonsuz sayıda kişiye kadar uzanabilecek bir tutkuda duyurmaz kendini. Uykuyu paylaşma arzusunda duyurur. Yani tek bir kişiyle sınırlı olan arzuda.
Bak hala ya, hala.
<laughs> Peki Oscar Wilde ne düşünüyordu acaba cinsellik hakkında? Çok acayip bir cümlesi var onun ama bu cümleye geçmeden önce yazar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Oscar Wilde İrlandalıydı. Babası şövalye unvanı kazanmış bir doktor. Annesi ise zamanının en ünlü şairlerinden biriydi. Yani iyi bir aileye doğup iyi bir eğitim aldı. Derken kendisi gibi soylu bir aileden gelen bir İngiliz kadınla evlenip iki de çocuk yaptı. Halbuki eşcinseldi. Herkesin karanlık bir tarafı vardır.
Bence Oscar Wilde'ın başka hiçbir şeyi yoktu. Gay olduğu ortaya çıktıktan sonra 2 sene hapse mahkum edildi. Sonra hapisten büyük bir depresyonla çıkıp üstüne bir de Fransa'ya sürgün edildi. Ciddi bir yoksulluk çektiği bu dönemde ucuz otel odalarında kalıyordu. Bu şekilde yaşadığı 3 senenin ardından ister menenjitten deyin ister kahrından öldü. Cinsellik hakkındaki yorumu ise şu şekildeydi. Hayatta her şey seks içindir. Seks hariç, seks güç istenci içindir. Peki yazar burada ne demek istemiş? Hani demiştik ya kısa boylu erkekler uzun boylu kadınlardan daha çok hoşlanıyor diye. İşte öyle bir güç istencinden bahsediyor burada. Bir de biz yanımızdakini göstermeyi, onunla hava atmayı severiz. Çünkü kiminle birlikte olduğumuz bizim de kim olduğumuza dair ipucu taşır. Hatta Lacan'ın cinsel ilişki yoktur çıkışı da belki buraya bağlanabilir. Çünkü alıntı yapıyorum, cinsellikte ötekinin aracılığıyla da olsa kendinizle ilişki içindesinizdir aslında. Dolayısıyla bu bölümün sorusu şu olsun ki ben bu soruyu kendime de çok sık sorarım, insanlara da. Yeni tanıştığımız için şimdi size de sormak istiyorum. İnsanın egosundan tamamen bağımsız bir şekilde hiçbir karşılık ya da beklenti duymaksızın yaptığı herhangi bir eylemi var mıdır? Varsa nedir? Her bölümde sesli bir kitap önerim olacak. Diğer kitapları ise benim yerime başkalarının tavsiye etmesini istiyorum. Çünkü ben zaten sürekli bir sürü kitaptan bahsediyor olacağım. Bu bölümde sesine ayrı, kitaplarına ayrı kurban olduğum Yekta Kopan'dan alacağız tavsiyeleri. Benim önerimse Dorian Gray'in Portresi. Hazcılık üstüne kurulmuş bir kitap bu. Yakışıklı ve soylu Dorian Gray'in arzularının peşinden gitmeye karar vermesiyle içindeki karanlığı keşfetmesi anlatılıyor. Ahlaksız bir kitap olmakla suçlanan ve dava açılıp sansürlenen bu kitabı Oscar Wilde şu cümleyle savunmuştu. Ahlaksız değil, herkesin kendi günahlarını göreceği bir kitap bu. Bu yüzden sansürlenmişti zaten. Aynaya bakmaya korkan insanlar tarafından. Size tavsiyem, siz korkmayın ve ister okuyun ister dinleyin. Storytel'in ilk 14 güne kadar ücretsiz olduğunu ve açıklamada linkin olduğunu da hatırlatırım.
Ahlaka uygun olan ya da uygun olmayan kitap diye bir şey yoktur. Kitap ya iyi yazılmıştır ya da kötü yazılmıştır. Hepsi bu. 19. yüzyılın realizmden hoşlanmayışı, kendi yüzünü aynada gören Caliban'ın öfkesidir. 19. yüzyılın romantizmden hoşlanmayışı, kendi yüzünü aynada göremeyen Caliban'ın öfkesidir.
Bölümle ilgili yorumlarınızı merakla bekleyeceğim. Sağlıcakla kalın.
Bugün birkaç kitap önerisinde bulunayım size. Bunlardan ilki bir modern klasik olarak anılıyor artık günümüzde. William Golding'in Sineklerin Tanrısı. Golding bu romanı Ballantyne'ın Mercan Adası kitabından yola çıkarak, sıfır noktası olarak onu alıp oradan yola çıkarak yazmış. Ama bambaşka bir Mercan Adası zihniyeti var burada. Çünkü burada yine bir ıssız ada var. Yeryüzü cennetlerinden biri ve burada yine o ıssız adada kendi varlıklarını oluşturmaya çalışan çocuklar var. Ama işte o çocuklar artık yeni zamanın 20. yüzyılın atom çağının çocukları ve orada ötekileştirme, şiddet, nefret, iktidar, iktidar kurma arzusu Bütün bunlarla yüzleştiğimiz, bence her zaman tekrar tekrar okunması gereken ama şimdiki zamanlarda mutlaka okunması gereken müthiş bir romandır Sineklerin Tanrısı. Bir diğer isim Per Petterson. Benim çok sevdiğim bir yazar Per Petterson. Per Petterson'un dünyada da tanınmasına neden olan ödüllü kitabı At Çalmaya Gidiyoruz. Çok da iyi çevirilerle yayınlanıyor. Bu çok önemlidir bir çeviri kitapta. Bu kitabın çevirmeni Deniz Canefe. Bu arada hemen hatırlatmak istiyorum. Sineklerin Tanrısı'nın çevirmeni de Mine Urgan. Yani bu isim zaten çok şey anlatıyordur. Per Petterson'a dönelim. At Çalmaya Gidiyoruz. Trond'un hikayesi. Trond'un Norveç ormanlarındaki inziva hikayesi. Ama bu inzivada sadece bedensel bir inziva değil, zihinsel bir inzivada zihninin koridorlarındaki bir baba oğul meselesine ve zaman içindeki bir takım sırlara da gidiyoruz. Çok etkileyici bir roman olduğunu söyleyebilirim. Pettersson'un diğer bütün kitapları gibi o taşra hayatındaki insan doğa ilişkisi, bu ilişkinin her bir veçesinin, her bir yüzünün bize anlatıldığı çok etkileyici sahneler, çok derin karakter çözümlemeleri, özellikle de o hafıza yolculuğu ve o hafıza yolculuğunda ortaya çıkan bir takım sırlar ki bu sırlar aynı zamanda da bir yakın çağ atmosferi de bize sergiliyor. Çok etkileyici. Bir başka önerim de bir çizgi roman. Ben bir çizgi roman tutkunu olduğum için mümkün olduğunca onları da önermeye çalışıyorum. Pascal Rabaté'nin yine klasik denilebilecek bir eseri Küçük Irmaklar. Kitabın üstüne şöyle yazmışlar. Kağıt üzerinde sinema keyfinde bir çizgi roman. Kitapta kendi tanıtımıyla ilgili şöyle yazmışlar. Bu gerçekten güzel ve çok yerinde bir tanımlama. Böyle bir Fransız filmi izler gibi olacaksınız. 1950'lerden 1970'lerden izler taşıyan bir sinema yapıtının sanki storyboard'unu takip eder gibi olacaksınız. Ama inanılmaz hassas karelerle, inanılmaz hassas çizimlerle. Çünkü Rabaté'nin tekniği de çizgi roman severler gayet iyi bilir. Rabaté'nin tekniği de çok inceliklidir. Detaylar ama hafif de böyle savruk detayların içinde izleyenin, yani kitabı okuyanın zihninde alanlar yaratır. Beni çok etkileyen müthiş bir eser. Bugün önereceğim kitaplar bunlar. Hepinize iyi okumalar dilerim.